Küçüklüğümden beri pilot olmak isterim. Hedeflerim doğrultusunda bana en uygun seçenekler içerisinde ailem ve ben buraya uygun bulduk. Verilen eğitimin yanında uygulama laboratuvarlarının ve atölyelerinin üniversitedeki imkanlarla aynı olması doğru tercih yaptığımı bana gösterdi.
Bilgi ile hikmeti bütünleştirerek hayata aktif ve olumlu katılan öncü bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Takım ruhuyla çalışıyoruz. Biliyoruz ki her bir öğrenci her alanda insanlığın yarınları, geleceği demek.
Öğrencilerimizin milli ve manevi değerleri, fen bilimleri ve sosyal bilimler alanında uzman öğretmenlerimizden alıyor olması, onların geleceğe yön verecek gençler olarak yetişmesi adına bizlere güven veriyor.
Okula ilk geldiğim zaman arkadaşlarımın ve öğretmenlerimin samimiyeti beni çok etkiledi. Sosyal açıdan 20'ye yakın atölyesinin olması gelişimime çok katkı sağladı.
Okulu tercih etmemin temel sebebi okulda spor alanlarının olmasıydı. Ben de güreş milli takım sporcusu olarak bu okulda spor salonu ve antrenman salonlarının sağladığı imkanları gördüğüm için bu okulun sporcusu olmaya karar verdim. İyi ki bu okuldayım.
Öğrencilerle birlikte olmak, onların hislerini paylaşmak, onların ufkunu geliştirmeye katkı sağlamak, özellikle de atölye çalışmalarında başarıların heyecanlarını görmek müthiş bir duygu. Onlara yerine göre arkadaşlık, yerine göre öğretmenlik yapıyoruz. Böylece onları geleceğe daha güvenli ve daha aktif bireyler olarak kazandırıyoruz.
Olayları çözümleyici, yorumlayıcı yaklaşımı benimseyen, şekilci ve ezberci değil, manevi değerleri önemseyen bir yaklaşıma sahip, düşünen, sorgulayan, ilim ve irfan sahibi bir nesil yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Akademik değerlerimiz yanında mesleki derslerimizden olan Kur'an-ı Kerim, hadis, fıkıh gibi derslerimizi bidatlerden ve hurafelerden uzak, en doğru kaynaklardan öğrenmek doğru bir tercih yaptığımı hatırlattı.
Bir veli okuldan ne ister ki? İdarecinin sorumluluk bilincini yüklenerek uygun bir eğitim ortamı oluşturmasını, bir öğretmenden öğrencisini tanıyıp birebir eğitim modeli formatında çalışmasını, bir okulun fiziki ortamının, sosyal ortamının, aktivite ortamının çeşitli materyallerle desteklenerek çocuğun akademik başarısına, sonraki süreçte yaşayacağı hayatta sosyal aktivitelerine, sosyal başarısına etki etmesini, veli okul ilişkisindeki sıcaklığın ikinci bir sıcak yuva ortamı oluşturmasını. Bütün bu beklentileri karşılayan bir okul bu tabela altında biz bunu bulduk.
Tüm branşlarımızda ülkemizin ve dünyanın şekillenmesinde öncü bireyler olmak, geleceğe doğru doğru adımlar atabilmek için sizleri 15 Temmuz Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulumuza bekliyoruz.